Hasret bitmez, isteyene gider, hiç fark etmez. Bu alemde çarşı herkese karşı.
Bu takıma acil kanat alın ya.
Ya! Beyaz! Siyah! Beyaz!
Kartal geriye geç yumurtana bak demiyor. Kartal daima saldır diyor.
Galatasaray ve Fenerbahçe size sesleniyorum.
Maç bekliyorum. Ya deplasmanda biraz sıkıntı yaşadık ama iç sahada taraftarın da baskısıyla güzel bir maç geçeceğini düşünüyorum. İnşallah kazanacağız. Ben 3 farklı kazanacağımızı düşünüyorum. Golleri de bir tane Abraham, bir tane de Rafa Silva atar. İnşallah öyle biter. 3-0 biter diye düşünüyorum yani. Ya yeni transferlerden memnunuz ama
Kumar oynuyoruz, kumar. Büyük kumar oynuyoruz abi.
Beklediğimiz yerlerden transferler gelmedi. Şu anda kanatlara transfer gelmesi lazım. Şu an transferlerden memnunuz ama daha da memnun olmamız için kanatlara transfer yapılması lazım diye düşünüyorum. Ya bu şekilde yani.
Beşiktaş büyük kumar oynuyor abi. Çok büyük kumar oynuyor. Abi sakat oyuncu getiriyor. Geçen sezon top oynamamış adamı getiriyor. Bu sene tutar mı tutmaz mı belli olmaz. Ya biz kanat istiyoruz artık. Hocayla da olmaz. Ya bu hocayla kesinlikle olmaz. Galatasaray dediğin takım amına 35-40 milyon euro para veriyor. Ama Beşiktaş'a baktığın zaman yok. Para veriyor, Orkun Kökçü geliyor, ruhu yok. Rafa Silva'mız var sadece güvendiğimiz. Onun dışında oyuncumuz yok. Ya adam akıllı bir topçu istiyoruz artık. Beşiktaş taraftarı artık yazık günah yani. O kadar para harcıyoruz. Geliyoruz burada mutlu olmak için çıkıyoruz ama hüzünlü çıkıyoruz hepimiz. Gerek yok yani. Serdar Adal da olmaz. Ya bunlar hep artık olmaz böyle yani.
Teşekkür ederim.
Artık sağlam kanat oyuncusu istiyoruz. Quaresma'nın yerini doldursunlar artık. Tabii Quaresma gibisini getiremezler ama adam akıllı topçu getirsinler. Yani her sene gideni arıyoruz ama. Başkan giden başkanı arıyoruz. Giden kaleci arıyoruz. Kanat gidiyor, giden kaleci arıyoruz. Olmaz böyle.
Abi inşallah kazanırız. Abi 2-1 falan bekliyorum. Abi Rafa Silva, Tammy Abraham. En büyük Beşiktaş.
Bugün en büyük Beşiktaş. Gurur duyuyorum takımımla. İnşallah bugün kazanan büyük biziz. Beşiktaş yani dokunulmaz bir, bayağı dokunulmaz. Bugünkü hislerim bayağı büyük. Ruhuma dokunan şey Beşiktaş'ın gururu, Beşiktaş'ın siyahı, Beşiktaş'ın beyazı. Buradan kessen yani siyah beyaz akacak. Öyle yani. Ben doğuştan hastane çıkışım Beşiktaş'ımı çok severim. Ona sonuna kadar güveniyorum.
Galibiyet bekliyoruz. 2-1 veya 3-1'lik bir skorla galibiyet.
Bence 2-1 ya da 3-1 bence de.
Bir tane Rafa'dan, bir de iki tane de Abraham'dan bekliyorum.
Rafa, Abraham, bir tane de Orkun.
Yani maç hakkında görüşlerim, bu akşam Beşiktaş iyi oyunla kazanacağını düşünüyoruz. Yani kadroda açıklandı, güzel. Üçlü savunmayla da oynayacak herhalde büyük ihtimalle. Hani da Beşiktaş taraftarın takımımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü hocanın da arkasında durmamız gerekiyor. Yönetim iyi transferler yapıyor. Şu anda daha da gelecekler var.
Yani elimizdeki o çöpleri gönderdikten sonra Beşiktaş'ımız daha güzel olacak, daha coşkulu olacak. Yani buradan taraftara da sesleniyorum. Yani takım biraz kötü olduğunda hemen yuhlamamak lazım. Yani bu olmaması gereken şeyler ama oluyor. Artık bir şekilde Beşiktaş'ımıza sahip çıkmamız lazım. Yani yeni nesillerin de artık Beşiktaşlı yapmamız gerekiyor çünkü. Yani Beşiktaş iyi olacağını düşünüyorum. Yani buradan da herkese söylüyorum. Türkiye'nin en büyük kulübü Beşiktaş'tır. Herkese saygılar, sevgiler. Ama Galatasaray ve Fenerbahçe size sesleniyorum. Beşiktaş bu halde, kötü halde olduğu halde siz seviniyorsunuz. Biraz daha sevinmeye devam edin. Beşiktaş gümbür gümbür geliyor inşallah. Herkese saygılar, sevgiler.
Yani bugün aslında yenmemiz gerekiyor. Yani karşımızdaki takım çok güçlü değil. Yenmemiz gerekiyor. Maç skoru ben 3-1 bekliyorum. Goller bir tane penaltı olur. Onu da Joao Mario atar diye bekliyorum. Rafa Silva'nın kesin bir golü var. Bir de değişik olarak Orkun belki atabilir.
Yani şaşırtabiliyor takım ama bence yeneceğiz. 2-1 bizde olur. Golleri onlardan kimin atacağını çok emin değilim ama bizden Rafa ve Orkun atar.
1, 2, 3. Abdü Beşiktaş! Beşiktaş!
Lay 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 lay. Oh Beşiktaş! Oh Beşiktaş! Siyah! Beyaz! Siyah! Beyaz! Siyah! Beyaz! En büyük! Beşiktaş! En büyük! Beşiktaş! Lay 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 lay. Oh Beşiktaş! Lay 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 lay. Oh Beşiktaş! En büyük Beşiktaş!
Vallahi abi iyi bir maç bekliyorum. Fark bekliyorum. Almanya'dan geldim. Konferans Ligi Avrupa'nın en düşük ligi. İnşallah finale doğru gidelim Konferans Ligi'nde bari. İyi olur.
Abi yenmemizi bekliyorum. İlk 11'e de baktım, çok güzeldir. İnşallah bu maçı yeneriz. Diğer maçta 1-1 kaldık. Bu inşallah bugün yeneceğiz. Sağ selamet evimize sevinçle gideceğiz. Yani 3-1 biter bence. Abraham, Orkun Kökçü, Rafa Silva da atabilir abi.
Yeneceğiz net. Onu da söylemek istiyorum. Rafa'dan beklentim çok.
Abraham gol atar diye düşünüyorum. Konferans Ligi bize daha iyi oldu bence. Daha yakışmadı da daha güzel oldu. Daha kolay rakipleri olduğu için 3-1.
Abi Beşiktaş'tan kolay performans bekliyoruz. Bugün geçen maç 1-1 bitti. Bu maç 3-1 veya 2-1 Beşiktaş'ta rahat olacağını düşünüyorum abi.
Kazanmayı düşünüyoruz yani. Bakalım artık kader kısmet.
Rafa Silva'dan, Tammy Abraham'dan geliyor.
İnşallah bakalım kazanacağız Kartallar olarak.
3-1 bizde maç diyoruz abi. 3-1 bizde bence.
Güzel bir maç bekliyorum. 2-1 kazanacağımızı düşünüyorum. Rafa Silva, Orkun Kökçü.
Bugün rahat kazanacağımız bir maç bekliyorum. Bizi çok zorlayacaklarını düşünmüyorum rakip olarak ama artık bir yönetimimize çağrı yapmak istiyorum. Lütfen kanat alalım. Yani kadromuzu kurduk, omurgayı kurduk ama iki tane kanat lazım. Senli tamam. Başkanım bir de Davitashvili istiyoruz. Lütfen. Başka da bir şey söylemek istemiyorum. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Yani yeneceğimizi düşünüyorum. 2-1 alırız diye düşünüyorum. Yeni transferler yaptık. Takımdan ümitliyim. Yani bu maçı alacağız. Abraham atar. Ondan sonra Rafa Silva atabilir. Neyse kaç olursa olsun bizim olsun.
Teşekkür ederim. İyi seyirler.
Valla bizim evimizde %99 kazanacağız zaten. Skor tahmini yap diyorsan tahminim 2-0 ya da 3-0 olur gibime geliyor. Güzel bir takım çıkarmış. Hoşuma gitti. Keyifle izlemeye geldik. İnşallah mutlu ayrılırız buradan. Çok iyi. Yeni transferler de çok iyi. Zaten hemen arkadaşım bak burada hemen Orkun'un formasını aldı. Dön arkana, dön arkana, hemen Orkun'un forması burada.
Gol bekliyorum bugün.
Aynen.
Gol bekliyorum. Frikikten hem de.
Aynen. Bugün Tabii.
istiyoruz. Sol açık, sağ açık, kanat. Tek eksiğimiz o kaldı.
Görüşmek üzere. İyi seyirler şimdi.
Bugün bu maçı kazanmamız lazım. Deplasmanda bize biraz hareketler yaptılar. İşte ya saygısızlık yaptılar. Bir de buradan Serdal Başkan'a bir şey söylemek istiyorum. Bu takıma acil kanat alın ya. Kanatsız olmuyor. Orta açacak adam yok.
Teşekkürler, iyi seyirler.
4-0 inşallah yeneriz. Kanat lazım. Bir de güzel stoperler. Sol beki gönderelim.
Abi bence Beşiktaş alır diyorum. 3-1 yeneriz diyorum.
Goller kimden gelir?
İki tane Abraham, bir tane Rafa Silva.
Maç nasıl biter sence? Nasıl bir maç bekliyorsun? Yener misin? Beşiktaş yener mi bugün?
Evet.
Tamam, teşekkürler. İyi seyirler.
Yeneceğimizi düşünüyorum 2-0. Öyle yani.
Hoş geldik. İyi akşamlar. Eğer bugün 4-3-2 4-3 ne 1-2 oynarsak Rafa Silva'ya ben bir asist yazıyorum. Anladın mı? Kesinlikle beraber bu maç skoru 2-1. Kesinlikle gol yeriz ama yemememiz lazım. İnşallah 2-0 biter ama 2-1 biteceğine eminim.
Ya bence onları ezeceğiz. Bu maçı çok rahat kazanacağımızı düşünüyorum ben. Ya 3-1 rahatça alırız ya. Abraham'dan güzel bir gol bekliyorum bugün.
Muhtemelen abi yeneceğiz abi. Abi 3-0'lık bir skor bekliyorum.
Golleri kim atar?
Abi kim atar abi? Rafa Silva atar abi. Tammy Abraham atar abi. Bir de abi Orkun Kökçü belki atar abi.
Nasıl maç
Bence iyi bir maç bekliyorum. 2-0 gibi. Bence Abraham ve Rafa Silva.
Bence maç çok iyi bitecek. Biz 2-1 kazanacağız. Bir golü Orkun Kökçü, bir tane de Abraham atacağını düşünüyorum.
Bence ya 1-0 ya da 3-2 alırız. Abraham veya Rafa Silva atar.
Çok iyi maç bekliyorum. İnşallah Beşiktaş yener. Bütün golleri Rafa Silva atar.
Öncelikle tüm Beşiktaşlılara selam olsun. Bugün buraya geldik. Alacağız, alacağız, alacağız. Başka şansımız yok. Bir de şu Fenerlilere birkaç kelime söyleyeceğim. Yok işte kuştaşmış falanmış. Kardeşim bunlara geçin ya. Burası Beşiktaş. Beşiktaş'ın Beşiktaş'tan başka dostu olamaz, yoktur. Bizim tek kuştaşımız Benfica'dır abi. Yani buraya gelmeyin. Vallahi bak hani güzelce söylüyorum. Gelmeyin kardeşim yani. Bir de transferlere gelirsek 3 haftadır transfer bekliyoruz başkan. Sana güveniyoruz, güvenmemiz lazım. Beşiktaş başkanısın, inanıyoruz sana. Artık şu kanatları getir. Ben bu kadar manitamı beklemedim ya.
Abi ben de öncelikle çok heyecanlıyım buraya katıldığım için. Her zamanki gibi müthiş bir atmosfer olacaktır. İnşallah kazanacağız. Ama tek eksiğimiz her şey kanat gelmiyor. İnşallah kanat gelir, kanat bekliyoruz. Buradan da ben de Galatasaraylılara söylemek istiyorum. İşte yok çarşı, er meydanına gel diyen çocuk vardı bir tane, hatırlatırım ona. Biz buradayız yani her zaman gelebilirsiniz, sıkıntı yok.
Biz buradayız, aynen. Biz maskeyle falan konuşmuyoruz.
Biz her zaman Er Meydanı'ndayız, sıkıntı yok yani öyle sosyal medyadan sorumlulukla falan yapmaya gerek yok.
Aynen öyle. Biz maskeyle falan konuşmuyoruz. Ekleme de yap kanka.
Her zaman buradayız, çarşıdayız.
Aynen.
Instagram'ımda Dursun Ateş yazarsın, buluşuruz yani, sıkıntı yok. Burası Beşiktaş, alayına gider.
Bu sevda bitmez, hasret bitmez, isyana gider hiç fark Bu alemde çarşı herkese karşı, Allah affeder, çarşı affetmez.
Hasret bitmez, bu yana gider. Fark etmez bu alemde çarşı, her şey çarşı, affeder, çarşı affetmez.
Valla Beşiktaş bu akşam eleyecek. Onu biliyoruz ama çok kolay olmayacağını düşünüyorum. Yavaş yavaş kadro oturuyor. Memnun muyuz? Çok memnun değiliz. Ama sabretmek zorundayız diye düşünüyorum. Başka çaremiz de yok. Teknik direktör değişsin, futbolcu değişsin, o değişsin, bu değişsin. Bir yere kadar. Taraftar olarak biz de sabredeceğiz. Yönetim elinden geleni yapmaya çalışıyor. Eksiklerimiz çok mu? Evet çok. Bir şekilde kapanacak diye düşünüyorum. Rakiple aramız çok açıldı. Özellikle Fenerbahçe ile Galatasaray'la. Bunları ne kadar kapatabiliriz? Ne zaman kapatabiliriz? Ne zaman yarışa ortak olabiliriz? Bakacağız, göreceğiz.
Baba bizim saldırmamız lazım. Biz saldırgan takımız. Defansif oyun bizim hiç şeyimiz değil. Bize kanat. Hayır. Bugün de bir şeyde konuştum. Rıdvan'ı 3'e gönderdik. 5'e alıp hani 7'ye oynatmaya hiç gerek yok baba. Ben de oynasam Rıdvan'ın mevkinde oynarım. Onda sıkıntı yok. Baba Beşiktaş saldırsın ya. Bizim pençemiz var ya. Buyuz biz. Yani saldırmamız lazım.
İnsanlar ne diye bağırıyor? Saldır Kartal diyor. Kartal gol gol diyor. Kartal defansa çekil demiyor. Kartal geri geç yumurtana bak demiyor. Kartal daima saldır diyor. Şahin, kanarya, serçe, aslan, böcek hiçbiri bizim, hiçbir hayvan türü bizim için fark etmiyor. Bizim baba Kartal olarak saldırmamız, daima hücum etmemiz lazım. Eskiye geri dönersek millet zaten deliye dönecek, saklanacak, delik arayacak. Yeter, bugüne de skor vereyim 3-1. Ama bir tanesini ben atamayacağıma göre bir tane Rafa atar. Kel kimdi? Adı aklıma gelmedi ya. Joao Mario. Okey. Şu an Necip desem herkes girer. Yok yok, şaka şaka yok. Abraham da atsın bir tane 3-1 baba. Ben geçen 2-1'i bildim. Bundan bu kadar. Ben şimdi devam iş.
Yayınlarız abi.
Valla şöyle söyleyeyim, güzel bir maç bekliyorum. Galibiyetli maç bekliyorum. Bol gollü maç bekliyorum. Şimdi duruma bakacak olursak Solskjaer'in bence son şansı bu maç. Ve şu an futbolcuların son şansları. Zaten yeni transferler geldi. Onlar da statü gereği zaten oynayamadığı için şu an 11'de olanlar kendini ispatlamak zorunda. Ispatlayamazsa yolları açık olsun. Ispatlarsa helal hoş olsun, bizim takımımızda olsun. Ayrıca başkanımız da tribüne olaya el atması lazım. Sponsor dediğin takıma destek verir karşılıksız. Şimdi gireceğiz stada. Yani son 3 maçtır bakıyorum. Sponsorlara veren taraftar tribünü, numaralılar. Abi boş. 2-3 bin tane bilet sponsora verilmiş. Gelmiyorlar. Buraya Beşiktaş'ı desteklemeye gelecek olan insanlar gelsin. Böyle sponsor oldu diye bilet beklemesinler. Biz buraya Beşiktaş'ı desteklemeye geliyoruz. Adamlara bilet veriliyor, bilete gelmiyorlar. Böyle olmaz. Beşiktaş bizimdir, taraftarındır, sponsorların değildir. Her zaman her yerde Beşiktaş. Hollanda Kartallara selam olsun.
Aleykümselam.
Buradan bütün Beşiktaş taraftarlarına hepsine selam olsun. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Küçüklerimin, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Buradan Serdar Başkan'a seslenmek istiyorum. Başkan, kanat oyuncusu al. Bize burada kanat oyuncusu al. Kanat oyuncusu olmadan mı Beşiktaş olmaz? Kanatlar nerede?
En büyük Beşiktaş abi.
Her zaman her Hiç affetmez.
Adamın ha.
Burada buraya gelen herkesin içinden geçtik. Şimdi de geçeceğiz. Buradan zaten Şanso'ya da seslenmek istiyorum. 1 Eylül'e kadar beklenti yapma. Aşık olma. Çık da gel Beşiktaş'a. Beşiktaş sen her zaman sahip.
Bugün son dönemlerin aksine daha oturaklı bir oyun bekliyoruz Beşiktaş'tan. Daha oturaklı bir oyun bekliyoruz. Hem yeni transferler var. Onun harici başkanımızın açıklamaları var. Taraftar olarak güveniyoruz. Her şeyden önemlisi. Çok rahat bir maç olacak bizim için bana sorarsan. Orada iyi bir izlenim vermedik. Doğru. Oyun olarak kötüydük ama burası bizim evimiz. Burası Kartal Yuvası, burası Beşiktaş. O yüzden kendimizden eminiz. Bugün güzel bir sonuçla, farklı bir sonuçla buradan ayrılacağımızı ve Beşiktaş'ın dik durduğunu herkese göstereceğimizi düşünüyorum.
Beşiktaş.
Ne demek, teşekkür ederim. İyi seyirler. Abi hoş geldiniz.
Merhabalar.
Minik kartalları almışsın gelmişsin.
Evet, bugün çocuklar mini kartı ilk defa stadyuma getiriyorum. Çok heyecanlılar. Bakalım inşallah bu akşam galibiyetle sonuçlanacağız. Mutlu bir şekilde evimize gideceğiz. 3-0 yani da 4-1 gibi skorla tahminim var. Goller Rafa Silva 2, Tamam Amrabat atabilir. Başka bakın öbürü Orkun Kökçü olabilir.
Bugün inşallah kazanacağız. 3-1 net bir skorla kazanacağız. Başarılar.
İyi seyirler dilerim abi.
Vallahi inşallah 3-1 kazanacağız. Türkiye adına, hem Türkiye futbol adına hem de Türkiye puan için bekliyoruz. Bari Beşiktaş kazansın da hiç olmazsa <laughs> yüzümüzü güldürsün. Başarılar Beşiktaş.
Ya maç şöyle, ilk maç biraz tatmin edici olmadı ama bu maçta zaten taraftar desteği bariz ortada. Bu maçta iyi bir performans hem bizden hem de takımdan bekliyoruz. Yani hep birlikte desteğimizi vereceğiz. Aynı şeyi takımımızdan da bekleyeceğiz. Hepimiz için hayırlısı olsun.
Alıyoruz maçı, alıyoruz, alıyoruz.
İyi seyirler.
Katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş. Gücüne güç katmaya geldik.
Vallahi iyi maç bekliyorum. Bol gollü, bol gollü bekliyorum. Tabii tarafımızın kazanmasını bekliyorum. İnşallah bugün Beşiktaş'ın yanındayız. Bu maçı alacağız.